D S. Tiki getir bu arada. Tamam. Tiki gel buraya. Heh, geldi. Hocam ne anlatacaksınız? Hocam sizin adınız neydi? Benim adım Talat. Niye sordun ki? Yok hocam, benimki D S. Bununki Tiki. Evet hocam. Şimdi bak. Anımı anlatacağım. Çok eski bir anı. Tamam mı? Bir gün ben parka gidiyordum. Tamam hocam. <laughs> Gözlüğe bak, çok çirkin. <laughs> Tipe bak. Kuçu kuçu be. Lan Talat'la düzgün konuşun lan.
Perdeyi çek.
Al sana. Tokat. Tak. Git evine doğru. Eee abi ne yaptın? <laughs> Ben gidiyorum. Sen ne istiyor musun tokat he? Döveyim mi seni? Yok istemiyorum. Ehehe bizi dövüyor. Fatih gerek yoktu böyle bir şey ya. Talat biz dost değil miyiz? Öyle de Fatih ne dönmeye gerek vardı ya. Olsun. Sen benim kankansın. Ben sana her zaman yardım edeceğim, tamam mı? Ben de sana bir gün yardım edeceğim. Hocam o çocuğun ismi Fatih miydi? Evet, ismi Fatih'di. Evet. Yani onu çok özledim. Uzun zaman görmedim. Hocam gözlüğünüz değişmiş sanki. Oğlum ana anlatırken değiştirdim ya. Hocam bakın kimi getirdik. Fatih. Oh Fatih, hiç değişmemişsin. Abi sen değişmişsin, gözlük de takmışsın. Bunlar kim? Biz, onlar benim arkadaşlar. Ev sahibiyim de onlar da öyle evde kalıyor. He tamam ya. Ya bir gün uğrayacaktım da size. Uğrayamadım. Hadi ben gidiyorum, işim var. Fıtı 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 fıtı. Ya da burada kalayım ben. Öf. Oh çok susadım be. Abi ben su getireyim.
Oh Fatih, iç bakayım suyu. Oh iç. Kardeşim. Tamam. Şimdi ne yapsak acaba? Öyle bas bas bakarım. Hadi benim işim var, gidiyorum ben. Hop. Benim de işim var. Eve gideceğim daha. Hop. Peki biz kaldık deliye. Boş ver abi. Böyle olacakmış. He, sen kanala abone olmuyorsun. İzleyenleri, bazı izleyenler kanala abone olmuyor. O yüzden abone olacaksın ki sürpriz var. Sürpriz ne? Tabii ki sürpriz şarkı. Evet, birisiyle şarkı söyleyeceğiz ama kimle? O yüzden sürpriz. Görüşmek üzere. Bay bay.